Şarkıcı Sıla'nın annesi Ömür Gençoğlu, geçtiğimiz hafta beyninde meydana gelen bir rahatsızlık nedeniyle hastaneye kaldırılmıştı. Gençoğlu yaşadığı sağlık sorunu nedeniyle yoğun bakıma alınırken şarkıcı annesinin iyileşmesi için gün saydı. Nihayet şarkıcı ve annesinden güzel haber geldi ve anne Gençoğlu yoğun bakımdan çıkarak Bodrum'da bir hastaneye nakledildi. Geçtiğimiz sene Hacı Sabancı ile nikah masasına oturan ve şimdilerde ilk çocuğunu kucağına alarak ilk kez anne olma heyecanını yaşayan Nazlı Sabancı'dan yeni paylaşım geldi. Şimdilerde kızıyla evde vakit geçiren ünlü isim sosyal medya hesabında lohusa şerbetli paylaşımda bulundu. Sabancı'nın bu paylaşımı gündeme gelirken herkes bebeğin kime benzediğini merak etti. Oyuncu Burak Özçivit ve Mert Yazıcıoğlu yeni filmleri Berber için sete girdi. Projede baba oğlu canlandırması beklenen ikiliden gelen yeni fotoğraf sosyal medyanın gündemi haline geldi. Danslarıyla ve açıklamalarıyla akıllara kazınan şarkıcı Yıldız Tilbe tatile çıktı. Plajda arkadaşı Burak Kılıç'la sohbete eden ünsü isim ardından kırmızı fırfırlı bikinisiyle kendini serin sulara bıraktı.